Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün portföyüme eklediğim 4 coin'den sizlere söz edeceğim. Biliyorum merak ediyorsunuz coin'leri ama geçeceğiz hemen coin'leri ama kısa bir şeyler söyleyeyim bu küçük coin meselesi hakkında. Küçük coin'leri seviyoruz çünkü işte küçük bütçelerle bize iyi yol aldırır diye düşünüyoruz. Doğru coin'i de yakalayabilirsek bu da mümkün olabiliyor. Küçük coin'lerde tabii ki çarpanlar daha fazla oluyor. Ancak küçük coin'lerin çok azı da yürüyor. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Ben 2021 yılına dair bir inceleme yapmıştım. Hani şimdi biz 2024 yılındayız. Altcoin sezonundayız. 2025'e doğru daha da bu altcoin sezonunun hani güçlenmesini bekliyoruz, umuyoruz. 2021 yılının başından sonuna hangi coinler en büyük çarpan yapmış gibi ben bir analiz yapmıştım. Orada 100 ile 200 arası iyi çıkmıştı. 100 ile 200 arasından 10 tane coin 20x'in üzerinde yapmıştı 2021 yılında, yılbaşından yıl sonuna. Böyle hani ilk 200'de 300'de 4, yani ilk 500 fena değil bu bakımdan ama çok küçüklere doğru gittiğimiz zaman iş iyice marjinal hale geliyor. Yani 1000'in üzerinde, 500'ün üzerinde olup da yüksek getiri sağlayan çok az coin var. Hani bunları yakalama şansımız çok çok düşük. Onun için bence oralara kadar gitmeye gerek yok. Onu bir söylemiş olayım. Risk ayarlı getiri anlamında büyük coinler daha iyi. Onu da söyleyeyim. Yani biraz büyükçe bir portföyümüz varsa, zamana tahammülümüz varsa bizim yapmamız gereken Bitcoin ve Ethereum almak. Ama tamam, şimdi bir altcoin sezonundayız. Hadi bütçelerimiz çok büyük değil, hızlı yol almak istiyoruz. Küçük coinlerden de elbette hani iyi seçilmiş küçük coinlerden de yararlanabiliriz. Burada kriterler nedir? Hani bir kere bir rally başlamış olsun. Şey çok zor. Yani hiç rally başlamamış bir şey. Çünkü bir coin 20x yapacaksa önce bir 2x yapması gerekiyor. Yani bir hareketin başlamış olması gerekiyor. Biraz güçlü seyrediyor olması gerekiyor. Bence bu çok önemli bir kriter. Bunun dışında bir kullanım görmemiz gerekiyor. Yani bir işe yarıyor. Bir şey var ortada. Hani sırf fiyat hareketi değil de o fiyat hareketinin bir rasyoneli olması gerekiyor. Hani popüler kategorilerde olması coinlerin bir avantaj. Token ekonomisi önemli. Hani ne kadar arz tarafında coin yayınlanıyor. Bunlar önemli. Hani ama daha önemli olan, çünkü bu güçlü seyir momentumu yakalamışsa kimle yürüdüğümüz de önemli. Yani çok kaliteli coinler oluyor. Örnek vereyim, Celestia. Gitmiyor yani. Çünkü yarın yokmuş gibi satıyor birileri. Yani onun için mevcutta bir momentum oluşmuş olmasını çok çok önemsiyorum ben. Çok sözü uzatmayalım. Coinlerimize geçelim. Evet, şeyle başlayalım. Şu son dönemde bu AI agentlar çok gözde, yapay zeka ajanları. Bu kategoriden bir coinle başlıyoruz.
AIXBT. Bunu kanalımı takip edenler daha önce sözünü ettiğimi de duymuşlardır. Nedir bu? Bu bir Virtuals şeyinden, ekosisteminden çıkmış bir bot. Esas olarak bu bir meme coin ama şöyle bir tarafı var. Böyle haberler veriyor kriptodan. Verileri okuyor, kripto ekosistemindeki verileri ve haber veriyor. Şu anda 140 bin takipçisi var Twitter'da ve takipçi sayısı hızla artıyor. Ben bir süredir var bende bu coin. İşte bir hafta falan oldu. O zaman mesela hatta 3-4 gün oldu. 90 bindi ben aldığımda, şu anda 140 bin, hızla takipçi sayısı artıyor. Verileri okuduğu için veriye dayalı analiz yapıyor. Veriye dayalı analiz yapıyor. Şöyle bir grafiğine bakalım. Yeni bir coin doğal olarak, çünkü bu alan yeni bir alan. Şu anda 327. sırada 282 milyon piyasa değeri var. Bu günlük grafiği. Grafiğinde yükselen bir trend görüyoruz. 8 saatliğine bakarsak daha belirgin. Hani RSI yükseliyor. Bir yükseliş trendinde. İyi gidiyor fiyatı. Ve de ben biraz daha epeyce daha potansiyeli olduğuna inanıyorum. Bu AIXBT'nin nereden alabiliriz bunu? Binance'de yok. Onu söyleyeyim. Gate.io'dan alınabilir ya da Base ağı üzerinden alınabilir. Ethereum Katman 2 Base ağı üzerinden hani şeyimizi kullanarak, cüzdanımızı kullanarak alabiliriz. AIXBT böyle. Şöyle hani şey açısından değerlendirecek olursak bu bir meme coin olduğu için bütün coinler yayınlanmış durumda. Hani yeni bir coin baskısı yok. Ama hani bir yönüyle de şeyi de var. Bunlar böyle bu yeni bir kategori meme coin gibi ama şeyi var. Fonksiyonalitesi var. Böyle bir iki arada bir kategori. Bu tabii ki üzerinde ilgi olması buradaki ve bu hani bir şeyler eğlencelidir. O eğlence gelir geçer, insanlar sıkılır. Hani bu trendler olur falan ama burada bir fonksiyonel bir fayda var. Blok zinciri verisini okuyor. Oradan içgörüler üretiyor ve bunları paylaşıyor. Ben kişisel olarak yararlanıyorum. Öyle olduğu için de coin'ini de aldım. Hani veriye dayalı analizleri paylaşıyor. Bu arada takip etmeyenler benim Twitter hesabımı takip edebilirler. Kripto_okul. İkinci bugün paylaşacağımız coin'imiz. Bu arada fiyat etiketine de bir bakalım. Fiyat etiketi de önemli. 0,28 dolarmış. Niye önemli? Çünkü özellikle kriptoda yeni yatırımcılar, yeni başlayan yatırımcılar daha küçük fiyat etiketli coinleri tercih ediyorlar. Şimdi de biz altcoin sezonunda olduğumuz için yeni katılımlarda bekliyoruz. Bu fiyat etiketine de onun için ben dikkat ediyorum. İkinci projemiz Linear Finance. Bu da Binance'de listelenmiş bir coin. Aynı zamanda başka borsalarda da var. Mesela Gate.io'da da var. Çeşitli borsalarda var. Küçük bir coin. Hani böyle biraz kaçıncı sıradaymış? 48 milyon dolar piyasa değeri olan 936. sırada olan bir coin. Küçük bir coin. Şöyle bir bakacak olursak bir merkeziyetsiz finans coin'i.
Ki merkeziyetsiz finans şu anda bir trend ve çalışan bir ürünü de var. Nedir? İşte vadeli işlemler yapılabilen bir borsası var. Burada hani çalışan ürünü olduğunu da görüyoruz. Benim kriterlerimden önemli bir kriterim de çalışan bir ürünün ortada olması. Şöyle olacak, böyle olacak gibi bazı şeylere, vaatlere karnımız tok. Hani ortada bir ürün olsun. Şöyle bir bakacak olursak fiyat grafiğine bir yükseliş trendi olduğunu görüyoruz. Çok hızlı yükselmiş bir geri çekilme oldu. Bunun da fiyat etiketi 0,006 dolar. Fiyat etiketi düşük. Binance'de listeli. Binance'de uyarı karşınıza çıkacak. Almak isterseniz. O da şu. İşte bu biraz daha böyle küçük coinlerde yüksek volatilite vardır. Bu gibi şeyler var. Bu delist olabilir gibi şeyler var. Ama hani o 3 aşama var orada. Bu hani bir daha orta aşama. O tarafıyla da tabii ki coin küçük olduğu zaman riski daha yüksek. Onu kabul ediyoruz ama çok sayıda önemli merkezi borsada listelenmiş bir coin. Yani ben ihtimal vermiyorum ama Binance'ten delist olsa da başka borsalarda da şey yapılabilir. Hani başka borsalarda alım satımı devam edebilir. Öyle bir durumda yok. Yani şu anda öyle bir gündem yok diyelim. Bu yüksek fiyat oynaklılığı olan küçük coinlerde Binance bir uyarıda bulunuyor. Ben de bulunmuş olayım. Tabii ki coin küçüldükçe riski daha yüksek oluyor ama getiri potansiyeli de daha yüksek. Hani bu piyasa değerine göre Linear Finance benim hoşuma gitti. Hani küçük bir pay olsa da benim portföyümde var. Bugün anlattıklarımın tamamı zaten kendi portföyüme koyduğum coinler. Bir sonraki şeyimiz Aethir. Aethir nedir? Bir DePIN projesi. İki ayağı var. Hem yapay zeka tarafına hitap ediyor hem oyun tarafına hitap ediyor. Ama benim Aethir'i almamdaki sebep daha çok da bu oyun tarafı. Yani oyun tarafına dair özgün bir geliştirdikleri çözüm var. Böyle web tabanlı oyunları hani bilgisayarı yeterli olmayanlar açısından falan hızlıca oynamayı sağlayacak bir çözümleri var oyun tarafında. Bu çok saygın bir proje. Hani çok yüksek yatırım almış bir proje. Ve aslında coinleri yayınlanıyor. Yeni bir proje. Biraz arz baskısı var üzerinde. Onu söyleyeyim. Bu da 248. sırada. Şu anda 416 milyon dolar piyasa değeri var. Hani tipik bir VC projesi. Ama bu VC projeleri 2021'de çok iyi iş yapan VC projeleri oldu. Mesela Solana, mesela AVAX. Hani çok sayıda oldu bunlar. O yüzden Aethir'de hani iyi iş yapabilecek bir şey. Hem yapay zeka tarafından beslenebilir, hem oyun sektöründen beslenebilir. Şimdi oyun tarafında henüz fiyat hareketi başlamadı. Oyun tarafı çok yavaş gelişti ama elbette şey olacaktır yani. Şu oyun coinleri de bir hareketlenecektir. Ve ben tabii daha da önemli bir tarafı bir yükseliş trendi. Hani bu günlük grafik. Burada bir çift dip var. İşte 0.01 bir fiyat hedefi var. Aethir'de Binance'de yok. Ama Binance dışındaki bütün başlıca büyük borsalarda var. Yani nedir onlar? Hani Bybit, Bitget, OKX ve Coinbase. Bunlar büyük 5 diyebiliriz bunlara. O yani en çok dünyada işlem hacmi olan 5 borsa bunlar. Sadece Binance'de yok Aethir şu anda. Ben nereden aldım? Gate.io üzerinden aldım. Hani Gate.io çok sayıda coin listeliyor. Dolayısıyla Aethir orada da var. Binance dışında her yerde var aslında merkezi borsalarda. Böyle. Aethir'de aldım. Böyle hani küçük coin seviyorsak bir Gate.io ya da MEXC, hani bunlardan bir tanesinde hesabımız olmalı ki merkezi borsalarda gidip şey yapabilelim. Oralardan alabilelim. Böyle. Aethir'imiz de böyle. Portföy, benim de portföyümde hani söylediğim gibi olan, daha yeni eklediğim, geçen hafta eklediğim bir coin. Şimdi gelelim Scroll'a. Dördüncü coin'imiz de Scroll. Scroll ne? Scroll bir Ethereum katman 2. Ethereum katman 2. Ne demek? Kendisi bir blok zinciri ama işlemlerin nihayetlenmesi Ethereum üzerinden oluyor. Güvenliğini Ethereum'dan sağlıyor. Ama kendisi ayrı bir blok zinciri. Dolayısıyla Ethereum'a kıyasla daha hızlı, daha düşük işlem ücreti var. Hani Optimism gibi, Arbitrum gibi. Scroll'un özelliği ZK Rollup. Hani ZK Sync gibi. Hani Zero Knowledge teknolojisine dayalı bir rollup. 438. sırada 174 milyon dolarlık bir şey var. Piyasa değeri var. Üzerinde ciddi miktarda varlık var. Uygulamalar zaten Ethereum uyumlu olduğu için Ethereum'un başlıca uygulamaların tamamı Scroll'da var. Hani çalışan ürünü olan bir ağ. Doğrusu hani şey olarak böyle kullanım olarak çok aşırı yaygın bir kullanımı yok. Daha kullanımı önde olan katman 2'ler var. Ama ZK naratifi öne geçerse Scroll da bundan yararlanır. Benim daha da çok önemsediğim bugüne kadarki fiyat performansı. Evet, Scroll'un şöyle baktığımız zaman günlük grafik bu. Hani Kasım başından bu yana çok ciddi bir yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. RSI da aynı şekilde bir yükseliş trendinde. Çok güçlü bir fiyat hareketi var. Doğrusu bu da tabii ki bir VC coin'i. Esas olarak yeni bir coin. Yeni coin'leri şey yapıyor. Ama belli ki şimdi bizim kimle yürüdüğümüz çok önemli. Kimle yürüdüğümüz çok önemli. Eğer yarın yokmuş gibi satan balinalarla birlikte yürüyorsak işimiz zor. Şimdi burada ciddi bir şey oluşmuş. Kar marjı oluşmuş ama şey devam edebilmiş. Yükseliş trendi devam edebilmiş. Demek ki o kadar da aceleci tipler değil bunlar. Scroll'un balinaları. Hani belli coinlerde azıcık hareket oldu mu hemen satış geliyor.
O da bizim için ileriye doğru bir referans. Hani bu tüm zamanların rekoruna da epeyce yakın. Orayı aşabilirse önü açık. Yeni coinlerin öyle bir özelliği var yani. Çok daha hızlı gidebiliyorlar. Scroll da böyle. Fena bir şey gibi bana görünmedi. Durumlar böyle. 4 taneyi sizlerle paylaşmış olduk. Tabii piyasa koşulları çok önemli. Piyasa iyi giderse bunlar da benim görüşüme göre kaliteli coinler, ciddi çarpanlar oluşturabileceklerini düşünüyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sizler kendi araştırmalarınızla yaparsınız. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Katıl üyesi olmayı da değerlendirin. Katıl üyelerimize ben aldığımı sattığımı kısa zaman içinde bildiriyorum, paylaşıyorum. Orayı bir forum gibi yürütüyoruz. Epeyce de sayımız hızla da artıyor. Onu da bir değerlendirmenizi rica ediyorum. Peki, görüşmek üzere. Selamlar.